Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Mutlaka iyisinizdir, iyi olmalısınızdır. İyi olmalıyız. Hepimiz iyi olmalıyız. Şartlar ne olursa olsun iyi olmalıyız. Güçlü olmalıyız. Güvenli olmalıyız. Kendimize güvenmeliyiz. Ülkemizdeki insanların bazıları belki bizim istediğimiz gibi değiller. Olsun. Biz yolumuza devam edeceğiz. Biz çok güzel günler göreceğiz canlarım. Bakın şimdi anlatacağım olay biraz moral bozucu. Biliyorum moral bozucu olduğunu. Çünkü anlatacağım kısa bir kıssa var önce. Ondan sonra vereceğim birisi A K P'li, birisi M H P'li iki siyasetçi var. Onların bu konudaki tavırları var. Ama buna rağmen bu olaydan, bu arkadaşların bu zihniyetlerinden bizim memnun olmamız lazım. Neden? Çünkü bu kafayla gitmez bir ülke. Gidemeyiz. Mümkün değil, gidilemez canlarım benim. Neyse. Abuzittin çok bilmiş Sabiha Gökçen Havaalanı'ndaydı. Ankara'ya gidecekti. Uçağını beklerken biraz canı sıkılmıştı. Bir aşağı bir yukarı dolanıp duruyordu. Bir makine gözüne çarptı. Tartı. Biraz daha yaklaştı, baktı. İlginç bir tartıydı bu. Aynı zamanda fal da bakıyordu. Cebinden madeni birkaç lira para çıkardı. Baktı, en azından üç tane atması gerekiyordu. Yani üç lira. Çıngırt bir, çıngırlink iki, tıngırlink üç attı. Birkaç saniye sonra bir kağıt çıktı makineden. Hemen aldı makinedeki, makineden çıkan kağıdı okudu. Adınız Abuzittin çok bilmiş. yüz on dört kilosunuz ve on üç on beş uçağı ile Ankara'ya gideceksiniz. Şaşırdı Abuzittin. Herhalde bu bir şaka falan dedi. E adını bilmiş, kilosunu bilmiş, kaç uçağıyla Ankara'ya gideceğini bilmişti. Böyle bir şeye imkan var mıydı? Bu işin içinde bir bit yeniği olmalıydı mutlaka. Aşağı indi tartıdan Abuzittin, bir daha bindi. Yine çıkardı cebindeki madeni paraları şingirlink, tıngırlink, çangırlink, üç lira daha attı. Yine birkaç saniye sonra yine bir kağıt, yine aldı baktı. Yine Abuzittin çok bilmişsiniz.
Yine yüz on dört kilosunuz. Yine saat on üç on beş uçağıyla Ankara'ya gideceksiniz. Hadi canım sen de dedi. Emperyalistlerin oyunu bu. Bizimle kafa buluyorlar. İndi tartıdan, tuvaletlere gitti. Ceketini çıkardı. Üzerine bir tane mont giydi. Tekrar döndü ve tartının başına geldi. Cebindeki madeni paralardan tekrar çıkardı. Tartıya bindi. Çingirling, çangırling, tıngırling. <laughs> Üç tane bir lira attı. Birkaç saniye sonra yine geldi kağıt. Halen adınız Abuzittin çok bilmiş. Halen yüz on dört kilosunuz ve fakat Ankara'ya gidecek olan on üç on beş uçağını kaçırdınız. Canlarım be. Canlarım be. Güzellerim benim ya. Bu Abuzittin çok bilmiş gibi kafalar o kadar çok ki Türkiye'de. Hayır, seçmenler olarak söylemiyorum. Seçmenler Abuzittin çok bilmiş gibi olsa ne olacak? Kime zararı var? Abuzittin çok bilmişler ülkeyi yönetiyor. Bürokrasi de yönetiyor. E, askeri bürokrasi de yönetiyor. Sivil bürokrasi de, emniyette yönetiyor. Milli eğitimde yönetiyor. Yani bu çok bilmiş Abuzittinler Türkiye'yi yönetiyor yahu. Hepsi için söylemiyorum ama böyle. Canlarım, güzellerim benim. İşte bunlardan iki tanesi televizyondaydı geçtiğimiz günlerde. Elon Musk olağanüstü bir adam ya. Olağanüstü bir adam. Bizim Trakyalılar onun kırklar elli olduğunu söylüyorlar hemşerilerim. Bizim asla hatta <laughs> Ramiz Maske'nin oğluymuş. Gerçek adı da İlhan'mış. İlhan. İlhan. Ama bizimkiler H'leri söyleyemedikleri için İlan derler ona. İlan. Avrupalılar, bütün dünya ülkeleri de genellikle sondaki E'yi kullanmazlar. İlhan Musk olmuş bizim İlhan Maske. Öyle derler. Neyse canlarım. <laughs> Şaka bir tarafa tabii. Elon Musk olağanüstü bir insan. Daha önce kim bilir kaç defa söz ettim ondan. Recep Tayyip Erdoğan eğer son bir yıldır üç çocuk dört çocuk demiyorsa Elon, Elon, Elon Musk sayesinde. Çünkü e, A K P Genel Başkanı Elon Musk'ı Türkiye'de misafir etti. İki buçuk üç saate yakın baş başa görüştüler. Ya baş başa görüştüler derken tabii ki yanlarında tercüman vardı. Ya üç saat sana bir buçuk saat görüştüler yani. Demek ki çünkü tercümeyle geçen zamanlar var arada. Yani Bir kelimeyi iki defa söylüyorsunuz haliyle üç saatte ancak bir buçuk saatlik bir konuşma yapabiliyorsunuz. Neyse, bu kadar teknik konuya girmeyelim. Elon Musk kendisine dünyanın geleceğini ve yüksek nüfuslu ülkelerin, kalabalık ülkelerin nasıl perişan olacaklarını anlattı. Anlattı diyorum. Evet. İşte o gece televizyon ekranında bu Mehmet Metiner ve Metin Özkan isimli kardeşlerimiz birilerine tartışıyorlardı sözde. Sohbet yani tartışma. Elon Musk var ama onlar tabii siyaset konuşuyorlar. Moderatör hanımefendi, genç hanımefendi çok hoşuma gitti benim. Tanımadığım bir hanımefendimiz. Büyük ihtimalle yeni kuşak gençlerden biri. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın da izleyeceği o mekiğin yeryüzünden ayrılışını, ateşleniş anını canlı yayınlamak istiyordu. Tartışmacılarla ise o ateşleme oluncaya kadar mutlaka konuşma taraftarıydılar. Hayır diyordu hanımefendi. Lütfen, lütfen şunu, bu tarihi bir an izleyelim. Neyse. İzlediler ama bu arada yine de tartışmadan duramadılar. Mehmet Metiner ile sevgili Metin Özkan kardeşim <laughs> benim güzel dostum, arkadaşım, yirmi senelik, yok daha fazla hatta belki de en az yirmi senelik arkadaşım, kardeşim, bir ara beraber çalıştık Ankara'da B T V'de ve Öncü Gazetesi'nde sevgili Metin'le, bizim magazin müdürüydü. Bunlar Elon Musk'ın bu büyük başarısını öyle bir küçümsediler, öyle bir küçümsediler ki ne varmış yani? Öyle Mehmet Metiner dedi ki milyarlarca aç insan varken bu ne iş yani, ne gerek var? Metin, Türkiye'de seksen üç milyon nüfusun altmış milyonu açlık sınırında yaşıyor. <laughs> O saray ne iş? bin yüz odalı sarayı mı olur? Bir ülke nüfusunun neredeyse yüzde yetmiş beş sekseni açlık sınırında yaşarken o ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanının on üç uçağı mı olur Mehmet Metiner? Hiç bunları söylemiyorsun. Metin de diyor ki ne var bunda? Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın damadı da İHA'lar ve SİHA'lar üretiyor diyor. <laughs> Bir güldüm bir güldüm ki. Canlarım benim be. İşte bu arkadaşlar ne yazık ki Abuzittin çok bilmiş gibiler. Hala çok bildiklerini zannediyorlar. Elon Musk'ın hala emperyalist güçlerin maşası olduğunu düşünüyorlar.
Ve hala Türkiye'nin gerçekten de İHA SİHA üreterek çok büyük bir ülke olduğunu zannediyorlar. Kaldı ki İHA'lar ve SİHA'lar sadece savaşta kullanılıyor. Savaş silahları yani. Ya adam cebinden harcadığı milyarlarca dolarla gökyüzünü fethediyor. Bir özel sektör iş insanı. Tek kar amacı şimdilik yok. İleride para kazanacak mı? Bilebildiğim kadarıyla kazanamayacak. Çünkü o sayede gökyüzünde kurulacak, atılacak uydular sayesinde, gökyüzünün döşenmesi sayesinde interneti büyük ihtimalle bedava kullanacağız. Bedava. Bu adamın yaptıklarını küçümsüyorlar. Savaş üretimi, savaş için yani savaşmak için üretilen İHA'larla SİHA'ları o uzaya giden mekik ve içindeki iki astronotla kıyaslıyorlar. Ayıptır bunlar. Vallahi ayıptır ya. Bunlar hala çağın dışında kaldıklarının farkında değiller ya. Yazık. Sizi bilmem ama ben çok üzüldüm. <laughs> Neyse canlarım. Ekonomi geçtiğimiz günlerde de haber oldu biliyorsunuz. Cuma günü sanıyorum. Geçtiğimiz Cuma günü açıklandı. TÜİK açıkladı. Ekonomi ilk çeyrekte, yani ilk üç ayda yüzde dört buçuk büyüdü. Büyümüş müdür? Herhalde büyümüştür. Bilmiyorum yani. Bu, bunlar ayrı teknik rakamlar bunlar. Ama ben, ben ortadaki başka rakamlara bakan bir tipim nedense. Ve bu rakamların geçtiğimiz günlerde söylediğim yüzde dört buçuk büyümenin içinde Mart'tan sadece on gün var. Yani henüz daha pandemi kendini göstermemiş. Aslında hiç çok sayılır. Neden? E çünkü yirmi ikisi falan yirmi üçü yirmi beşi derken zaten Mart öyle geçti. Canlarım, ondan sonraki hikayeyi yaşadık. Rakamları tabii ki şimdilik bilmiyoruz. Bu rakamları da zannediyorum Eylül başında, yani ikinci çeyrek rakamlarını Eylül başında öğreneceğiz. Ama ikinci çeyrek kötü. Kötü çünkü yaşadık, bitti. Bitiyor işte yani. Bir ay sonra bitiyor ve biz daha hala yeni yeni açmaya çalışıyoruz. Ee, bugün Marmaris'teydik. Ee, fakat baktım, baktık daha doğrusu sevgilimle beraberdik, gördük ki henüz Marmaris'te hiçbir şey yok. Marmaris ki Türkiye'nin en çok turist alan kasabalarından biri. Olağanüstü bir kasaba. Her adım otel, her adım otel, her yer otel. Bütün koylar, denizler, körfezler, her taraf otel. Marmaris'te ama kimse yok. Ne yazık ki kimse yok. Demek ki Mayıs da bitti gitti öyle zaten. Haziran'la büyük ihtimalle öyle geçecek gidecek. Ama ben size başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Canlarım, İlk çeyrekte, ilk üç ayda gayri safi milli hasılanın cari fiyatlarla toplamı yüz yetmiş altı milyar dolar. dört ile çarpın yedi yüz dört milyar dolar yapar değil mi? yüz yetmiş beş desek üç yüz elli, yedi yüz, yedi yüz dört milyar dolar yapar. yedi yüz dört milyar dolar yapar. İlk çeyrekteki büyüme hızımızı gösterebilirsek ki mümkün değil. İmkansız. Bu kadar net konuşuyorum. İmkansız. Keşke büyüsek. Keşke daha fazla büyüsek ve bu büyümeyi cari açık vermeden, enflasyon yaşamadan, faizleri de tavan yapmadan gerçekleştirebilsek keşke. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Eğer Türkiye bu sene pozitif yüzde beş büyürse, size yemin ediyorum, şerefim ve namusum üzerine yemin ediyorum, Berat Albayrak ve Recep Tayyip Erdoğan'ın gideceğim, nerede olurlarsa olsunlar, ikisi de benden yaşça küçük, ellerini öpeceğim. Sırf milletimin için öpeceğim. Yüzde beş bu sene harika bir büyüme. Berat Bey büyüyeceğiz diyor. Harika. Söz veriyorum, ellerinden öpeceğim. Öpeceğim ikisini de. Ya öptürür, öptürmezler. Bu adam ne derler? Koronavirüslü <laughs> mesela. Öptürmezler. Böyle yapabiliriz o zaman da. Canlarım, bu demektir ki büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle iki bin yirmi senesi sonundaki gayri safi milli hasılamız altı yüz yetmiş milyar dolarla yedi yüz milyar dolar arasında. Hadi diyelim. Bu ne demektir biliyor musunuz? Kişi başına milli gelir sekiz bin beş yüz dolar demektir. Yani iki bin sekiz senesindeki milli gelirimizin bile altında. Kişi başına milli gelirimiz. iki bin sekiz. Yani on iki sene önce nerede isek kişi başına milli gelirde iki bin yirmi senesi sonunda da orada olacağız. Ya bu ekonomiye başarılı diyebilenler varsa pes. Ben onların akıllarından da vicdanlarından da şüphe ederim. Şüphe etmeyeyim değil mi? Hayır. Akıl tutulması yaşıyorlardır. Vicdanları kesinlikle yoktur. Ya günah bu insanlara ya. Ya günah bu insanlara ya. Ya düşünebiliyor musunuz ya? Bir aile reisi olsanız siz, bir aile reisi olsanız, iki bin sekizde evinize sekiz bin lira maaş girse, bugün yine sekiz bin lira maaşla ne yaparsınız ya? Ne yaparsınız canlarım benim, güzellerim benim? İşte neden fakir Türkiye? Bu yüzden fakir. Hani demişti ya, gazeteci sordu Binali Yıldırım'a İstanbul seçimlerini. Neden kazandılar seçimi? Çünkü çaldılar dedi. Çalmadıkları meydana çıktı. on üç bin fark bir ay, bir buçuk ay sonra sekiz yüz bine çıktı fark olarak. Canlarım, güzellerim, neden fakiriz? Neden büyüyemiyoruz? Çünkü ekonomiyi yönetmeyi bilmiyorlar. Çünkü sadece inatlaşıyorlar canlarım. Bakınız ben yüzde dört buçuk büyümede değilim. Onun üzerine bile durmuyorum. Beni üzen, beni endişeye kaptıran ilk üç çeyrekte pandemi etkisi olmaksızın sadece yüz yetmiş altı milyar dolar gayri safi milli gelire sahip olabilmektir. Bu bir faciadır. Yazık bu ülkenin insanlarına. Yazık fakirimize. Sade fakirimize mi? Hayır. Sanayicimize de yazık. Tüccarımıza da yazık. Köylümüze de yazık. seksen üç milyon insana yazık. Ya hadi siyasetçiler yapıyor. Sevgili gazeteci kardeşlerim, benim canım dostlarım. Ya siz bari insaf edin ya. Allah aşkına siz bari insaf edin ya. Bu arada bir şey daha söyleyip kapatayım. Sabah gazetesinde bir yazar var. Bu yazar normal şartlarda seküler, bizim gibi birisi, benim gibi birisi. Rakı içer, şarap içer. Her şeyi yer yani. Piyano çalar, ben de çalarım falan. Yani seküler bir tip. Ha, seküler olmayanlar piyano çalmaz mı? Tabii işlerinde piyano çalanlar da var büyük ihtimalle. Ben çok başörtülü kızımızı gördüm, harika keman çalıyor. Bu ayrı bir şey. Ama işte o, o yazar, eski Atatürkçü, şimdi Atatürk düşmanı yazar. Bu Kemalistler diyor iktidara gelirlerse diyor, kızlarımızın, kadınlarımızın başındaki örtüleri çekip alacaklar diyor. Kızlarımızı diyor, başörtülü kızlarımızı okullara sokmayacaklar diyor. İnanın vallahi billahi aynen böyle yazıyor. Acıdım çocuklar ya. Zavallı ya. Ya bunlar yazar falan değil ya. Bunlar ceplerine konulan bol sıfırlı dolar üzerinden aldıkları maaşlarla sadece ve sadece muhalefet partilerini aşağılamaya attıkları iftiralarla, attıkları yalanlarla onları inançlı insanların gözünden düşürmeye çalışıyorlar. Kaldı ki bakın hem mesela örnek hemen aklıma geldi. Hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları ikisi de bu zırtapozdan çok daha iyi birer Müslümanlar. Çok daha inançlılar. Ne başörtüyle sorunları var, ne ezanla sorunları var, ne Kur'an'la. Aksine başörtüsüne de, ezana da, Kur'an'a da, dine de, İslam'a da her şeyde saygılı iki C H P'li belediye başkanı ya. Ya ayıptır ya. Değil mi? Ben çok üzülüyorum. Hayır biliyorum ciddiye almamak lazım. Ama canlarım be. Bunu okuyan inançlı insanların ne hale gelebileceklerini düşünüyor musunuz? Nasıl dedikodu yapabileceklerini duydun mu? Falanca falanca yazmış. Diyor ki, ki bu Kemalistler yani C H P'liler iktidar olursa başımızdan başörtüleri kaldırıp atacaklarmış.
Üniversiteye başörtülü genç kızlarımızı sokmayacaklarmış. Ezan okutmayacaklarmış. Ya onlar öyle diyecekler aralarında. Ve pek çok günahsız, temiz, zavallı, inançlı Müslümanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden soğutmak bir tarafa, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı düşmanlaştırıyorlar. Olmaz canlarım be. Olmaz. Ama bunlar hepsi geçecek gidecek. Bakınız çok yakın zamanda bu gazeteciler, sözde gazeteci köşe yazarları, inanın C H P iktidara geldiğinde benden daha çok C H P'li olacaklar ki ben zaten C H P'li değilim. Ben hiçbir partili değilim. Bana ne C H P'den? Ama bu arkadaş eski C H P'li arkadaş, eski Atatürkçü arkadaş, hatta Atatürk adına kitap yazan arkadaş, C H P iktidar olduğunda bilin ki hepimizden daha çok C H P'li olacaktır. Ama olmuyor ya. E olmuyor ya. Neyse canlarım, güzellerim, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Bay bay. Hoşça kalın. Burada da kimdi? Ne Yavuz, Mert Yılmaz mıydı? Mert Yılmaz gibi oldu. Mert Yılmaz ne yapıyor ya? Ama olsun canım. Ya o ekonomiyi A K P tarafından yorumluyor. Atilla Yeşilada objektif yorumluyor. Ben bilmem belki başka taraftan yorumluyorum. Bunlar olacak ya. Bunlar olacak. Bunlar siyasetin cilveleri. Mert her şeye rağmen kibar bir arkadaşımız. Canlarım benim. Samimi söylüyorum. Ben uzun zamandır izleyemiyorum ama en azından tahammül etmesini bilen, yani kendisine gelen eleştirilere tahammül etmesini bilen bir kardeşim. Beni çok eleştirdi. Olsun. Canı sağ olsun. Hepinizi gözlerinizden sevgiyle öperim. Hoşça kalın.